M K C. Şimdi bu... Arabayı çalanlar, uyuşturucuyu satanlar, tefeciyi kaçıranlar eğer Ekrem'in yerini bilmiyorlarsa...
Sah parayı Ekrem'e nasıl ulaştıracaklardı? Dünürüyle.
Hani temiz çıkmıştı?
Öyle dedi izleyenler komiserim.
Dün ele geçirdiğimiz şerefsizlerle bağlantıları vardı. Asiye, aç kızın bilgisayarı. Havuza düşmüştür bir şeyler. Bu tefeciyi kaçıranların da onun adamı. Uyuşturucuyu temin edenler de. Bu neredeydi Meto?
Mahmut Bey.
Bu Mahmut Bey'de de tefeciyi arabadan arabaya almışlar.
Asiye, açar mısın?
Açıyorum komiserim.
Oho, nereye açıyorsun? Kan hızındayız burada, hadi ya. Yani bir bilişimci falan lazım buraya. Nerede bu dünür?
Dört adresi var. Döne döne geziyor. Meto, o bizimkilere söyle civarı tespit etsinler. Birazdan çıkacağız.
Emredersiniz komiserim.
Bak yazıyorum buraya, tamam mı? Eğer doğru bilirsem akşam gelmiyorsun yağmurlara.
Bilemezsen?
Ha, gelecektin yani.
Lan zaten davetliyim oraya. Seninle niye iddiaya giriyorsam. Ama görüşürüz.
Vay, bu kadar mantıklı olacağını düşünmemiştim.
Eğer ben bilirsem Yasemin meselesine bulaşmayacaksın.
Allah Allah. Neden?
Var mısın yok musun?
Yani zaten kazanacağım için varım tabii ki de.
Hiç sanmıyorum ama.
Peki ikimiz de bilsek? Ki öyle bir ihtimal vermiyorum.
Selam, kolay gelsin. Havuza bir şeyler yüklenmiş. Ekrem'in dünüründen mi şüpheleniyoruz? Satır Naim. Naim Karataş.
Vay. Bakıyorum bayağı adapte olmuşuz.
Dört adres var. Beş dakika verirseniz muhtemelen hangisinde olduğunu söyleyebilirim.
Nasıl olacak o iş?
yirmi beş yıllık sabıka kaydı var elimizde. Önceki cürümlerinden bir davranış şekli çıkarabilirim.
Ya merak ettim de şu parmağınızdaki yüzük. Nereden buldunuz?
Niye?
Merak. Güzelmiş.
Bir yakınımın hatırası.
Ortak yakınımız olabilir mi? Yani çünkü daha önce o yüzüğü hiç kimsenin parmağında görmemiştim.
Doğru, öyle herkeste görebileceğiniz bir yüzük değil. Ama ortak bir yakınımız olabileceğini sanmıyorum. Siz kimden bahsediyorsunuz?
Ah sen.
Bu ismi ilk defa duyuyorum.
Bizim yakınımız bu yüzüğü kendinin yaptırdığını söylemişti de o yüzden. Başka kimse de olmadığını söylüyordu yani.
Orijinal bir arkadaştı. Yani takıntılıydı bu konularda. İlla ne taktıysa ne giydiyse dünyada tek olacaktı. Tıpkı bu yüzük gibi.
Demek ki benim yakınımla sizin Ahsen'iniz ruh ikizi olabilir. Hayat sürprizlerle dolu.
Allah Allah.
Evet. Naim daha önce dört kez tutuklanmış. Ve bunların hepsi kayıtlı, apaçık kayıtlı mekanlar. Yani öyle gizlenip saklanırken yakalanması olmamış hiç. Ki üçünde de aranması mevcutmuş. Demek ki böyle durumlarda gizlenip saklanmıyor, kendine güveniyor. Yani zaten dördünde de güvenlik güçlerine direnmiş.
Hangisinde?
Bunlardan ikisi illegal.
Abi biri kaçak bir kumarhane, diğeri daha çok adam sorgulanan bir yer gibi yani.
Kalan ikisinden bir tanesi de galeri. Diğeri de mezba. Mezba daha yakın duruyor.
Aa.
Aç bakalım. Vay, vay. Sen tabii bu aralar bayağı balık yediğin için fosfordan yoksa genelde bu tın tın.
Bahislerinize beni de dahil edin.
Vay, iddialı bir arkadaşımız var.
Öğle yemeklerini birinizden, akşam yemeklerini birinizden çıkarırım o derece.
Meto. Çıkıyoruz.
Emredersiniz komiserim. Hani montları giyelim, mezbah soğuktur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.